Günaydın. Yeni bir gün, yeni bir vlog ve ben yaklaşık yarım saat önce uyandım. Kendime gelmeye çalışıyorum. Daha tam uyanamadım. Ee, mutfağa geldim. Ee, yumurta koydum ve kahve hazırladım. Bir yandan da birazcık böyle müzik açtım YouTube'dan. Böyle klasik mi desek, hafif böyle soft jazz gibi bir şey. Günaydın demek ister misin?
Günaydın herkese.
Günaydın. Günaydın.
Hadi gel. Uki. Uki. Hadi gel buraya. Tamam anne bitirdi gel.
Canım bir günaydın demek ister misin? Merhaba herkese demek ister misin?
Evet canım. Günaydın herkese. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda.
Bize güzel bir kahve hazırlıyor. Değil mi?
Aşkım ekmek var mı? Bir tane tane.
Var. Dolabı aç. Al. Sabahları kahve ben çok güzel yapamadığım için canım eşim yapıyor. Sütlü filtre kahve içiyoruz biz. Bu şekilde seviyoruz. Yumuşak içim. Kahveleri de çok güzel bir dükkandan alıyoruz. Yani ben
Adını söyleme, reklam geçer.
tamam adını söylemiyorum, reklam geçermiş, gerek yok. Ama gerçekten çok güzel kahveleri var. Yolunuz düşerse iki tane dükkanı var. Neyse, <laughs> reklam etmeyelim. Evet. Eğer çok merak ediyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Sizinle paylaşırım. Bu senin için.
Aa,
Çok güzel bir yer.
restoran mı otel mi?
Şimdi ben kahvaltı ettik. Kahvaltı birazcık uzasa da hızlı bir duşa girdim. Şimdi sizinle beraber hazırlanacağım. Fakat aynı zamanda da birazcık sohbet etmek istedim.
Şimdi Kore markalarını ben çok beğenerek kullanıyorum bu arada. Bu bir reklam değil, sadece kendi tavsiyem. Benim cildim yağlı, karma ama birazcık da nemsiz. Yani özellikle bu bölgeler çok nemsiz bende, yanak bölgeleri. Düzenli olarak kış aylarda peeling yaptırıyorum ben. Çünkü benim cildim lekelenmeye çok müsait bir cilt. Yani S P F güneş koruyucu kullanmasam direkt lekeleniyorum. O yüzden cildime çok iyi bakmaya çalışıyorum. İki senedir, belki iki seneden fazla ben Kore markaları kullanıyorum. Ojem Rimelim diye bir hesap var, belki bilirsiniz. O e, influencer'ının paylaştığı, deneyimlediği şeyler benim cildime uyuyor. Ben onu böyle tesadüfen Instagram'da karşılaştım ve daha sonra dedim ki bir deneyeyim. Çünkü Kore markalarını ben hiç bilmezdim. Ne olduğunu da bilmezdim. Fakat kendisi çok böyle açıklayıcı, içinde neler kullanılıyor, neye neye iyi geldiğini, her, her şeyi böyle detaylı bir şekilde anlattığı için çok hoşuma gitti ve dedim ki ben bu markalara bir şans vermek istiyorum. Ve bu böyle bayağı bir öncesinde olan bir durum ve sonra ben Kore markalarına bayağı bir sıcak bakmaya başladım, öyle söyleyeyim. Ve şimdi düzenli olarak e, her zaman her şeyi almasam da e, bazı ürünleri çok hoşuma gidiyor. Bir tanesi bu bayağıdır kullandığım göz kremi. Hiçbir şekilde iritasyon bende yapmadı ve komedonlar böyle küçük bezeler şeklinde bazen şeyler oluyor. Onlar olmadı bende. Şu krem Derma Factory Skin Barrier Cream. Bu çok güzel bir şey. Yani La Roche-Posay'ın um, Cicaplast diye bir kremi var. Ona çok benziyor. Ama bence daha iyi. İçeriği en azından daha temiz. Yani bana hiçbir şekilde komedon ya da yağlanma hiçbir şey yapmıyor. Tam tersi böyle güzel bir nem sağlıyor. O şekilde söyleyeyim. Sabah akşam kullanıyorum ve hiçbir şey olmuyor. Eğer isterseniz fotoğrafı çekebilirsiniz. Ee, yani Trendyol'dan vesaire e, yorumlara da bakabilirsiniz. Yorumları da gayet başarılı. Aynı şekilde bu krem için de şey söyleyebilirim. P H Formula'nın ürünleri de bana çok güzel geliyor. Fakat bu güzellik merkezinde uzmanların oluşturduğu bir protokol olması gerekiyor. O yüzden bunları çok fazla anlatmayacağım. Ama e, deneyebilirsiniz. Yani özellikle tonik cildin pH'ini düzenlemesi için bana çok iyi gelmişti. P R X diye bir peeling var. Fırçayla böyle ince katman bir şekilde uygulanıyor ve daha sonra pul pul dökülüyorsunuz. Ben onu bayağı bir seviyorum.
Evet, şimdi evden çıktık. Birazcık işlerimiz var dışarıda. Kamerayı açtım. Çünkü kamerayı yanıma aldım. Neden olmasın? Neden olmasın? Hava şahane. Şu an yaklaşık yirmi bir derece falan, değil mi?
yirmi bir buçuk.
yirmi bir buçuk. Yani millet şu an geziyor tişörtlerle falan. Ve aylardan Kasım. Kasım'ın ilk haftası bugün. Bravo. Bu hava, bu performans. Ben hoodie giydim. Çünkü üşüyebilirim her an yani. Değişebilir her şey.
Çok kalabalık ya. Herkes dışarıda.
Çünkü İstanbul ekstra kalabalık. Şu an Beşiktaş'tan geçiyoruz ve gerçekten çok kalabalık. Kalabalıklar bu arada aşırı yorar. Ben çok fazla evcil bir insanım. Devamlı evde oturmak isteyen bir insanım. Ama eşim beni dengeliyor sağ olsun. Çünkü o çok fazla dışarı çıkmayı seven bir insan. Günlük böyle bir kahve, e, dozu illa alması gerekiyor. Çıkalım kahve içelim. Çıkalım kahve içelim. Tamam çıkalım. <laughs> Ama ben hiç böyle değilim. Evde içelim. Evde oturalım. Evde yiyelim. Hiçbir yere çıkmayalım. Neden? Çok alakasız bir şekilde bir anda böyle bir konuya gireceğim ama gerçekten çok önemli bir konu. İlişkel, ilişki, konuşamadım, ilişki. İlişkilerde eğer erkek arkadaşınızla müzik zevkiniz aynı ise bu var ya paha biçilmez bir şey. İnanılmaz güzel bir şey. Yani inanılmaz çok eğleniyorsunuz. Yani sabah uyanıyorsanız mesela görüyorsunuz onun modu düşük. Birazcık böyle klasik müzik dinleyebilirsiniz. Ona da iyi geliyor, size de iyi geliyor. Arabaya bindiğinizde daha çok böyle after party şarkıları <laughs> dinliyorsanız, bu da size iyi geliyorsa inanılmaz güzel bir şey. <laughs>
Araba, motosiklet.
Evet, biz, e, motosiklet de aynı zamanda kullanıyoruz. Arada belki videolarda görüyorsunuz. Ve, e, Vespa için küçük böyle J B L tarzında bir hoparlör mü derler? Öyle bir şey, hoparlörden aldık. Yazın çok keyifli oluyor. Kışın çok belki anlamsız oluyor ama yazın güzel havalarda her yer trafik ama siz böyle rahat bir şekilde geçiyorsunuz. Çok böyle keyifli oluyor müzik eşliğinde. Sizin de Vespa'nız varsa altına lütfen yorumları yazın. Vespacılar olarak Team Club. <laughs> Vespacılarda şöyle güzel bir şey var. Bunu ben bilmiyordum. İlk defa gördüm yani. Yolda geçerken size böyle sinyal yapıyorlar. Bip bip. Sen de karşısındakinde korna çalıyorsun böyle.
Korna.
Bip bip. <laughs> Vespa Team Club. <laughs> Güzel oluyor. Keyifli. Yani birazcık o tarafa da yapman lazım. Hani.
Elleme şu an. Türkçe. Yemekler hiç yoktu.
Çünkü biz giderken
Yani orası.
Bütün gün dışarıdayız ve artık hani enerjimiz tabii kalmadı ama saat kaç oldu? Saat sekiz akşam oldu. Ama çok güzel pantolon aldım. Yarın size göstereceğim. Bir önceki günde Beymen'de birkaç tane kozmetikle alakalı birkaç bir şey aldım. Onları da paylaşacağım. Yarın çok güzel böyle bir unpacking yapalım ya da unboxing diyelim. O yüzden e, şimdi eve gidiyoruz. Artık enerji tabii kalmadı. Ama yarın yeni bir gün ve çok güzel şeyler yapacağız. Şimdi bir tane paketim var. Şöyle çok fazla uzatmadan direkt bu ürünleri açalım ve beraber bakalım. Ben normal günlük hayatta çok fazla makyaj yapan bir insan değilim. Ee, cildime iyi bakıyorum ama makyaj çok fazla yoğun bir şekilde yapmıyorum. Ama birkaç parça aldım ve sizinle beraber denemek istiyorum. Hadi başlayalım. Şimdi ben günlük hayatta normalde çok fazla makyaj yapan bir insan değilim. Fakat son dönemlerde benim yorgun bir ifadem var ve ben bunu istemiyorum. Yani o yüzden yüzüme böyle hafif dokunuşlarla birazcık daha canlı görünmesini istiyorum. O yüzden gittim ki kendime böyle bir ürünler beğendim. Bakalım siz de sevecek misiniz? Beraber açalım. Bu bir bronzer. Çok güzel bir ambalajı var. Böyle bir çantacığı var. İçinden çıkarıyoruz ve böyle bir şey çok güzel. Rengi bu arada hemen söyleyeyim size sıfır iki numara. Evet, şimdi bir fırça yardımıyla şu an cildimde hiçbir şey yokken böyle bir birazcık uygulayalım. Çok azıcık alıyorum. Bu şekilde bunu böyle koyalım. Fazlasını ya da buraya da pam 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 yapabiliriz. Ve şuradaki kemiğimi hafiften böyle dağıtarak uyguluyorum.
Aldım. Birazcık fazlasını kolumun üstüne bıraktım. Ve bu tarafını böyle hafif uyguluyorum. Şimdi bir tane rujumuz var. Bu ruj bana çok yakıştı. Çok beğendim bunu. Rujunun numarası beş. Esther Rosewood diye geçiyor ismi. Gerçekten çok güzeldi. Şimdi tekrar bir bakalım. Böyle çok şık bir ambalajı var. Ben çok beğenmiştim. Şöyle açıyoruz. Çok güzel de kokuyor. Ben çok beğendim. Tam benim dudak rengimin aynı rengi ve nemlendiriyor aynı zamanda. Normalde açtığında mat gibi ama sürdüğünde mat değil, tam böyle balm gibi duruyor ve gerçekten çok tatlı. Kolumda uygulamama gerek var mı bilmiyorum ama ben sizin için yine de uygulayayım. Böyle şöyle çizeyim. Şöyle bir renk. Belli oluyor mu bilmiyorum ama gerçekten çok güzel. Buna bir ara bir bakın. Şimdi diğer ürünümüz Unreal Blush Healthy Glow Stick. Adı Peachy Glow. Bunu bir deneyelim. Bana orada uygulama yaparken ben bunu da çok beğenmiştim. Çünkü rengi tam benim yüzüme yakışacak bir renk. Öyle çok fazla iddialı şeyleri ben açıkçası sevmem ama bazen de belki gerekiyor. Böyle açıyoruz. Şöyle bir stick. Bayağı büyük bir ürün sanırım. Bunun çok fazla linç yiyen bir tane highlight'ı var. İşte ucu çok dağılıyormuş, ucu açılıyormuş, tam kapanmıyormuş. O yüzden birazcık da bunu tercih etmek istedim. Bir de bunu ben daha önce görmemiştim. Kendisi de bana uyguladığında ben dedim ki bu bana çok yakıştı. Bundan alalım biz. Şimdi bunu kendisi tekrar e, fırçayla uygulamıştı. Ben de fırçayla uygulayayım. Bakalım nasıl duracak. Şöyle, oo, bayağı bir pigmentliymiş bu. Bu gayet şöyle. Birazcık da buralara falan gelmiştim. Şimdi bunu daha temiz bir fırçayla hafif dağıtalım. Neyle dağıtalım? Şöyle bir tane blush. Ha güzel, hızlı dağılıyor. Bence güzel oldu. Ne diyorsunuz? Şöyle. Azaltalım şöyle. Evet, şimdi daha iyi oldu. Gözlerimize şöyle uygulayabiliriz pıt pıt. Evet, böyle. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl oldu? Bir de bir tane Mürdün rengi sıfır dört numara Style Contour Bordeaux diye geçiyor bu kalemin adı. Mürdün rengi sana çok yakışır dedi. Bilmiyorum, ben göz kalemi çok fazla kullanan bir insan değilim. Çıkarttım böyle bir kalemi. Bunu da uygulamak çok kolaymış. Yani en azından ben oradayken kendim birazcık uyguladım ve gerçekten çok hızlı dağılan. Şöyle bir rengi var, size göstermek istiyorum. Mürdün rengi. Ben beğendim bu arada. Bence güzel oldu. Tom Ford'un bir tane göz farım var. Onu da göstereyim size. Şu sıfır sekiz numara Spice adı. Bu da efsane bir fardır. Az kullandım ama birazcık içini kurcaladım. Böyle bir far. Bu da çok güzel. Onu birazcık karıştırdım. Neyse. Biraz daha süreyim. Belli olsun.
Biliyor musunuz? Makyaj şu an mesela gördüğüm görüntüyle siz görmüyorsunuz bence. Yani kamera makyajı yiyor ve belli olmuyor ne yaptım. Mesela aynaya bakıyorum şu an, fazlasıyla bence makyajı yaptım. Ama kamerada bence çok fazla belli değil. Neyse, bu olayı bitirelim. Çok fazla uzamasın muhabbet. Ve makyajım bitti. Böyle sadece bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ürünle bu şekilde bir makyajım oldu. Sizce nasıl olmuşum? Ne düşünüyorsunuz? Ben çok beğendim. Yani çok azıcık ama bence gayet iyi. Yorumlara lütfen yazın. Beğendiniz mi?